Değerli arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz med uzatma harflerinden olan vav'ı göreceğiz. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arkadaşlar kendisi hareketsiz, bir önceki harf ötreli ise onu elif diyecek kadar uzatır diyor arkadaşlar. Bakalım nasılmış. E, dersimize her zamanki gibi Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyoruz arkadaşlar. Burada Y harfimiz var arkadaşlar. Kaf, vav var arkadaşlar. Yani e, med uzatma harfleri. Bir de nun harfi var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bunları birleştirelim arkadaşlar. Y seriya, kaf berku yeku. Nun bernu yekunu. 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 Yani bu kırmızı vav gördüğü vakit arkadaşlar ne diyor burada? Ee, elif diyecek kadar uzatır diyor. Yekunu. Yekunu. Bir öncekiyle aynı arkadaşlar hemen hemen. Elif ser a. Bu da elif arkadaşlar ve kaf ve de nun harfimiz var. Elif ser a, kaf berku eku. Nun bernu ekunu. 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 Biraz uzatıyoruz. Yani renk görünüyor mu arkadaşlar tam olarak? Evet, bakın kırmızı görünüyor. Ekunu. Ekunu. Yani kendinden öncekini biraz uzatıyor arkadaşlar. Bir elif diyecek kadar. Bir sonraki harfimizde ise de yine hangileri var? Elif, cim, bir de dal var arkadaşlar. Elif ser a, cim bercu, acu. Dal berdu, acudu, ecudu. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki harflerimiz ise de F, zal, nokta olduğu için arkadaşlar burada unutmayalım. Bir de kaf harfi var arkadaşlar. F serfa, zal berzu, fezu. Kaf berku, fezuku, fezuku. <clears throat> Burada uzat diyor arkadaşlar bir önceki harfi. Fezuku. Buradaki harflerimiz ise de arkadaşlar elif, vav, gene arkadaşlar bunu unutmayalım. T, bir de Y harfi var arkadaşlar. Elif ber u, T cirti, u t, Y seriya, u tiya, u tiya, u tiya. Böyle arkadaşlar. Elif, ayn, bir de vav ve zal harfi var arkadaşlar. Zal'i unutmayalım. Üzerinde nokta var. Eğer olmasaydı dal olacaktı arkadaşlar. Elif sera, ayn ber'u, au. Zal berzu, auzu, auzu. Biraz uzatıyoruz arkadaşlar.
Evet, Y harfimiz, kaf harfimiz, vav her zamanki gibi bir de lam var arkadaşlar. Y ser ya, kaf berku, yaku. Yaku. Lam berlu, yakulu. Yakulu. Uzatıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Vav harfi olduğu için. Yakulu. Nun, vav. Bir de R harfi var arkadaşlar. Nun ver nu, re serra, nura. Nura. Arkadaşlar bu şekilde uzatıyoruz. Yani kendisini, kendisi hareketsiz, bir önceki harfi ötreli ise onu elif diyecek kadar uzatıyoruz. Arkadaşlar şimdi yukarıdan aşağı doğru tekrardan bir okuyalım. Şu şekilde görebiliyor muyuz? Ya da böyle yapalım. Evet. Yekunu, ecudu. E diyor arkadaşlar. Yani normalde ecudu, ecudu, elif ser a diyoruz arkadaşlar. Ecudu, utiya, <clears throat> utiya, yakulu, yakulu. Yeku demiş arkadaşlar ama kaf ile k, yakulu bu şekilde okuyoruz. Yukarıdan aşağı bir daha geliriz arkadaşlar. Ekunu, ekunu, fezuku, fezuku, e'uzu, e'uzu, nura, nura. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.